Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Ubuntu Standart Partition için disk genişletme nasıl yapılır, bunu göstereceğim. İlk öncelikle e, Ubuntu sunucumuz yirmi dört Ubuntu yirmi dört işletim sistemine sahip. Bunun standart partition olup olmadığını nasıl anlarım? D F boşluk tire H çıktısına geldiğimizde burada dev S D A bir, dev S D A iki, dev S D A üç ya da dev S D A dört olarak gözüküyorsa bu standart partition'dır. Ama bu D V G, Ubuntu V G, Ubuntu V G root şeklinde, yani V G ile e, satırın içerisinde V G varsa ya da L V M varsa bu L V M olarak partition olarak bölümlenmiştir. Burada standart partition nasıl, standart partition'ın disk genişletme nasıl yapılır, bunu göstereceğim. İlk öncelikle aktif olan bir sunucumu diskini yükselteceğim. Örnek olarak yetmiş beş gigabayt yerine ben bunu iki yüz gigabayt olarak güncelledim. Disk yükseltme yaparken makinenizin kapatması, kapatılmasına gerek yoktur. Canlı olarak disk yükseltebilirsiniz. Sonrasında sunucumuzu canlı olarak disklerini bir, e, tarayalım. Taradıktan sonra D F H dediğimiz bizim ne şey, genelde ana dizin arkadaşlar. Genelde şu ana dizin genişletme bu üzerine yapılır. Yani benim dizinim dev S D A iki. Ben bunu GroupArt'la genişleteceğim. Boşluk iki numaramı yazıyorum. Sonrasında bunu resize edeceğim. Dev S D A iki D F H dediğim zaman görmüş olduğunuz üzere diskim iki yüz gigabayta yükseldi. Ee, bu komutları da direkt olarak videonun açıklama kısmına yazacağım. Şimdi, e, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.